Merhabalar değerli öğretmenlerim. Damga UZEM ailesi olarak sizlere mülakat sürecinde yol arkadaşlığı yapma adına ben Ali Birol ve değerli iki kardeşim Cennet öğretmenim ve Nedim öğretmenimle birlikteyiz. Sizlere Damga UZEM ailesi olarak bu süreçte neler yaptık, neler yapacağız ve mülakat süreci içerisinde sizler nelerle karşılaşacaksınız, bunlarla ilgili bilgilendirmeler yapacağız.
<clears throat>
Öncelikle sözü Damga UZEM ailesi olarak şu ana kadar ne yaptık, bundan sonrası için sizlere ne yapacağız, bunlarla ilgili bilgi vermesi için sevgili Cennet öğretmenime sözü bırakıyorum. Evet Cennet Hocam, Damga UZEM ailesi olarak mülakat süreci başlarına gelen bu değerli öğretmenlerimize biz nasıl yol arkadaşlığı yapacağız?
Teşekkür ederim Ali Hocam. Öncelikle şöyle, hepinize merhabalar. Adım Cennet Karataş'tan okul öncesi öğretmeniyim. Şimdi Damga UZEM ailesi olarak mülakatın ilk çıktığı andan beri yanınızda olmaya çalıştık ve bununla ilişkili ilk hazırlığımızı mülakat kitiyle beraber gerçekleştirdik. Birazdan kitin içerisindeki bilgiler hakkında sizlere sohbet edeceğim ama bundan sonraki kısımda da neler yapacağımız hakkında birazcık bilgilendirme gerçekleştireceğim. İlk başta çıktığı andan itibaren 1 Haziran'dan itibaren sizlerle beraber bir mülakat kiti hazırladık. Hep beraber hazırladığımız bu mülakat kitinde özellikle dikkat etmemiz gereken belli başlı noktalara değindik. Rehberimizi Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı sözlü mülakat rehberinden aldık. İçeriye girdiğinizde size sorulacak olan sorular ya da yapılacak değerlendirmelerle ilişkili yüzdelik kısımlar verilmişti. Bu yüzdelik kısımlarda hangisine değer vermemiz gerektiğinden bahsettik. Önceliğimiz mülakat kitinde bu ama bundan sonra da değerlendirileceğiniz etkili iletişim becerileri, ardından gelen eğitimde teknolojik kullanılan yöntemler, mesela EBA, ÖBA, harmanlanmış öğrenme gibi. Bunun akabinde hemen dersinizi işlerken ya da etkinlik sürecini gerçekleştirirken kullanacağınız yöntem ve teknikler kısmı. İçerisinde altı şapkalı düşünme, örnek olay, benzetim gibi farklı tekniklerin bulunduğu etkinliklerde uyarlayabileceğiniz bir mülakat kiti hazırladık. En sonda mülakat kitinde sözlü mülakat rehberinin en aşağısında bulunan, en altında bulunan Milli Eğitim'in yayınladığı kazanım ve göstergeler var. Herkesin kendi branşıyla ilişkili kazanım ve göstergelerine de yer vermeye çalıştık. Sizler de kendi kazanım ve göstergelerinize sözlü mülakat rehberinde en aşağıda yer alan o kısımdan inceleyebilirsiniz. Mesela okul öncesi öğretmenliğinin ya da sınıf öğretmenliğinin verilirken mülakat kitindeki tüm kazanımlarını verdik. Yani 1. sınıftan 4. sınıfa kadar. Ama sizin sorumlu olduğunuz normalde 4. sınıf kısmı. Değil mi Nedim Hocam?
Aynen öyle hocam.
Tamam, 4. sınıftı. En azından görmeniz açısından 1. sınıfla 3. sınıf arasındaki bağlantıyı kurabilmeniz adına tamamını verdik. Ama dediğim gibi 4. sınıf gibi o kısımlara da değindik. Bunun dışında mülakat kitinden hemen sonra sizler bu videoya ulaştığınızda biz artık bu videoları tamamlanmış olacağız.
Tanıtım videosunun hemen arkasında okul öncesi öğretmenlerimiz için gerçekleştireceğimiz 5 tane video ve sınıf öğretmenleri ve diğer öğretmenliklerimizin etkinlik sürecinde neler yapacağına ilişkin örnek videolar teşkil edecek. Bunlar sizin için sadece bir taslak oluşturulacak. Hepiniz tabii ki bu sürece hazırlanırken kendinizde nasıl yapmış olmanız gerektiğinden ya da içeride nasıl bahsetmeniz gerektiğiyle ilişkili aklınızda en azından bir ön bilgilendirme olsun diye çekiyoruz. Umarım hepinize şimdiden faydalı olur. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Bu süreçte her zaman destekçiniz olacağız deyip sözü mülakat sürecinde neler yapacağınıza dair Nedim Hocam'a bırakıyorum.
Evet, sevgili öğretmenlerim hepinize merhabalar. Ben Nedim Bekar, sınıf öğretmeniyim. Cennet Hocam öncelikle teşekkür ederim. Güzel bir açıklamaydı. <laughs> Şimdi arkadaşlar mülakat sürecinde öncelikle mülakat günü sizlerin yanında götürmesi gereken belgeler: 1. Kimlik kartınız, 2. Size verilecek olan giriş belgesi. Bu giriş belgesinde sizin için belirlenmiş olan özel bir kod olacak. Bu özel kodun bulunma sebebi güvenliğin aslında üst düzeyde olduğunu gösteriyor. Komisyon üyeleri sizi tanımasın, siz de onları tanımayın diye. Çünkü mülakata hepimiz hayır dedik ama hiçbir şekilde sonuca ulaşmadı. Madem ulaşmadı biz de ne yapabiliriz noktasında bu çalışmaları başlattık. Biri kitti, bir diğeri de zaten mülakat etkinliklerinde neler yapacağınızla ilgili diğer videolarımızda bahsedeceğiz. Şimdi mülakat günü bu belgeleri götürdüğünüzde sınav salonuna geliyorsunuz ve bu sınav salonunda hangi komisyonda yer alacağınız sınav anında, sınav salonunda belli olacak. Komisyonda 3 tane üye olacak. Daha doğrusu 2 üye, 1 başkan olacak. Toplamda 3 kişi olacak arkadaşlar. Bu 3 kişi de aslında sınav alanına gittiğinde hangi komisyonda bulunacağını orada öğrenecekler. Bunun da sebebi yine güvenliğin üst düzeyde oluşmasını sağlamak. Bu yüzden içiniz lütfen rahat olsun arkadaşlar. Mülakat deyince aslında mülakatın büyük bir oranını psikolojik rahatlık oluşturuyor. Ne kadar rahat bir şekilde oraya giderseniz emin olun işin içerisinden o kadar rahat bir şekilde sıyrılacaksınız. Şimdi mülakat komisyonuna gittiniz. Artık içeriye girdiğinizde sizlerden ricamız ilk olarak tebessüm ederek girin. Bizler yeni nesile ışık olacak, yeni nesil şekillendirecek kişileriz, öğretmenleriz. O yüzden orada özgüvenli bir şekilde, rahat bir şekilde girişinizi yapın. Sizden bir kendinizi tanıtmanızı isteyecekler. Bu tanıtım aşamasında adınızı soyadınızı söylemeden kendinizi tanıtmanız gerekecek. Nasıl yapacaksınız? Örneğin kendimden örnek vereyim. Ben 2019 Akdeniz Üniversitesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. Örnek veriyorum 2020 yılında ücretli öğretmenlik yaptım veya kolejde çalıştım. E-Twinning projesine katıldım, başka şu sertifikalara katıldım, bunları aldım gibi kendinize donanımınızı tanıtıyorsunuz, aktarıyorsunuz arkadaşlar. Ardından rastlantısal olarak belirlenen, bakın bu çok önemli bir durum çünkü herhangi bir torpil olmasın diye yine güvenlikle alakalı bir durum. Elektronik ortamda sizlere 3 tane soru belirlenecek. Bu sorulardan bir tanesi genel kültür, genel yetenekle ilgili. Bir tanesi eğitim bilimleriyle ilgili, bir tanesi de sizin kendi alanınızla ilgili bir kazanımı nasıl anlatırdınız sorusu olacak. Bu sorulara istediğiniz sorudan başlamak üzere 5 dakika düşünme hakkınız olacak. 5 dakika düşüneceksiniz arkadaşlar. Planınızı yapacaksınız kafanızda. Yine sakin olmanız gerekiyor orada da. Sakin olduktan sonra istediğiniz örneğin eğitim bilimleriyle başladınız. ÖYT sordu, materyal sordu veya sınıf yönetimi başka bir soru. O soruya cevap verdiniz. Sonra bunu yazılı olarak aktaracaksınız. İkinci soruya geçeceksiniz. Cevap vereceksiniz sözlü olarak. Sonra bunu yazılı olarak. Üçüncü soruya geçiyorsunuz. Sözlü olarak aktarıyorsunuz. Sonra yazılı olarak tekrar kağıda aktarıyorsunuz. En son bu işlem bittikten sonra bütün hepsini yazılı aktardığınıza dair yine bir imza atıyorsunuz ve bu süreç tamamlanmış oluyor. Bunun tamamlanması noktasında puanınızı o an öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. 1 Temmuz'dan 10 Ağustos'a kadar, yani şu anda bizim öğrenmiş olduğumuz son tarih 10 Ağustos. Bu sürece kadar bütün adaylar mülakata girdikten sonra sınav puanlarınızı öğreneceksiniz. Tabii ki sizin sınav puanlarınız siz sınavdayken verilmiş olacak ve siz sınavdan çıkarken, salondan çıkarken diğer bir aday içeri girerken, yani o noktada tamamen puanlar kapanmış olacak. Bunun sebebi de yine güvenliğin üst düzeyde olup daha sonradan bir değişiklik olmaması adına. Yani bütün seçenekler sizin biraz daha rahat bir şekilde kendinize o güvenliği oluşturmak ve torpili ortadan kaldırmak adına yapılmış. Rahat olmanızı tavsiye ediyoruz. Diğer yapılacak etkinliklerimizi zaten bu sorulara nasıl cevap verirdik, işte kazanımı aktarırken neler yapardık gibi durumları sınıf öğretmenliği ve diğer branşlar için Ali Birol Hocam ve ben Nedim Beker olarak sizlere diğer bir videomuzda aktarmış olacağız arkadaşlar. Cennet Hocam da okul öncesiyle ilgili kısımları aktardı. Söyleyeceklerimiz tanıtım videosunda bu kadar. Ali Hocam, kapanışı size devredeyim. Tecrübeli olan.
Evet değerli öğretmenlerim. Damga UZEM ailesi olarak sürecin başında, devamında ve sonunda sizlerle yol arkadaşlığımız devam edecek. Cennet Hocam'ın dediği gibi kitlerimizi hazırladık sizlere. Orada etkinlik örneklerimiz var. Devamında videolarda o öğrenme öğretme sürecinin içerisinde, yani çıkacak 3 sorudan bir tanesi genel kültür, bir tanesi eğitim bilimleri, ama çıkacak kazanımla ilgili de size ders işleme anında neler yapılabilecek, hangi etkinlik örnekleri, hangi yöntem teknikler kullanılacak, onlarla ilgili uygulamalar, videolarla sizlere yol arkadaşlığı yapmaya devam edeceğiz. Son bir söz değerli öğretmenlerim. Bakın mülakatla ilgili biz de gerçekten çok taraf değiliz, istemiyoruz ama bu süreç başladı. Bizim için artık oyun başladığına göre bu oyunu kazanma adına gerekli her türlü mücadeleyi yapmaya devam edeceğiz. Bunun yolu da şuradan geçiyor değerli öğretmenlerim. Oraya girdiğimiz andan itibaren ben bu iş için yaratılmış bir insanım. Bu işi burada en iyi ben yaparım. En büyük sıkıntılardan bir tanesi şu. Hocam ben heyecanlanırsam. Değerli öğretmenlerim, 56 bin kişi giriyor. Hepsi heyecanlanacak. Hocam ben kazanımı bilmiyorum. 56 bin kişi giriyor. Onlar da bilmiyor. O yüzden biz en iyisini yapma adına siz üstünüze düşeni yapacaksınız. Biz de üstümüze düşeni yapacağız ve inşallah tez zamanda öğrencilerimize kavuşacağız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Damga Uzem'de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.